Devam ediyoruz. Kabir nasıl yapılmalı? Güzel bir soru bu da. Kabir bizdekiler biraz ihtişamlı mezarlar. İhtişamlı. Ben önümüzdeki hafta inşallah rahmetli babamın mezarından bir örnek vereyim size. Mekke ve Medine'dekiler, açık söyleyeyim, üstünde hiçbir isim yok ama doğrusunu söyleyeyim. Bizdekinden daha düzgün. Evet. Çünkü biz çok ihtişamlı yapıyoruz. Mermerler dikiyoruz. İçimiz rahat etmiyor. Ben sizi hak görüyorum. Anneni seviyorsun, babanı seviyorsun. Anama en güzel mezarı yapayım diyorsun. Bu güzel bir şey. Ama doğru olan daha mütevazi, daha kendi halinde, toprağa yakın, mermerlerden uzak, sadece ismi olan orada birer mezar eğer olmuş olursa daha düzgün olur. Yani belki diyebilirsiniz hocam Mekke Medine'deki hiç anlaşılmıyor. Ne onun gibi <laughs> ne de bizimki gibi. Doğru diyorsun. Yani ne onun gibi ne de bizdeki gibi böyle şatafatlı değil. Mezarlar toprağa daha yakın olmalı ve daha mütevazi olmalı. Arkadaşlarımız Medine mezarlığını, mezar eğer fotoğrafları var bulabilirlerse Mekke ve Medine'nin, oradan hareketle biz en azından onları görme şansı yakalamış oluruz. Toprağa son derece yakındılar diye söylemiş olayım. Mezar nasıl yapılır? Efendim ölü gömülür. İki türlü lahd ve şak diye iki türlü mezar tarzı var. Gecenin bu saatinde anlatıyorum ama mezarın iki türlü mezar var. Birisi toprağa kazıyorsunuz aşağıya doğru. Toprağın ortasında, yani kazdınız ya böyle, ortasında bir böyle koridor açıyorsunuz. Bir şey gibi, çukur böyle bir yol, su yolu gibi ölüyü oraya yatırıyorsunuz. Yani mezarın tam ortasına ama kıbleye yatacak şekilde üstünü tahtayla örtüyorsunuz. Birinci yol bu. İkincisi de mezarı kazıyorsunuz, sonra kıble duvarı tarafından içeriye doğru oyuk açıyorsunuz. Yani mezar böyle ama ölü sağda iç tarafta oluyor. Yani dışa doğru oluyor. Mezarın ortasında değil ölü. Onu tekrar kıbleye yatırıyoruz. Üstüne toprak veya üstüne daha doğrusu tahta veya işte mermer koyuyoruz ve toprağı üstünü örtüyoruz. İki türlü de şak ve lahat. İki türlü de caiz. Bazı yerde topraktan dolayı şak yapılır. Bazı taraflarda ise lahd yapılır. İkisi de efendim caizdir. Hazreti, evet, işte Medine mezarlığından bir örnek. Şu anda görüyorsunuz mezarları. Evet, şu anda mezarları görüyorsunuz. Bakın Medine mezarlığı bu şekilde. Evet, aynen sağ olsun arkadaşlarımız bulmuşlar. Benim rahmetli babamın mezarında Medine'de ki resmimi almışlar. Hemen arkamdaki, etrafındaki bütün mezarlar erkek ve kadın mezarlarıdır. Bir daha gösterseniz bir şey söyleyeceğim. Bir Şurada bir dursunlar. Şimdi bakınız, bir mezar var şurada, görüyorsunuz. Mezarın başında bir taş var ama ayaklarında taş yok. Başında taş var, ayaklarında taş yoksa kadın mezarıdır. İki tarafında birer taş varsa, yani başında ve sonunda diğerlerinde olduğu gibi, işte şuradaki gibi mesela başta bir taş var, altta bir taş, bu erkek mezarı, bu erkektir. Şu yandaki ise kadın mezarıdır. Onu böyle ayırıyorlar. Ama mütevazi kendi halinde. Hazreti Resulullah'ın mezarı da buna yakındı. Yani tarzı bu şekildeydi. Sandukalar, büyük şeyler daha sonraki dönemlerde kondu. Doğrusu bu daha yakın, daha iyi, daha düzgündür. Ama biraz daha hani isimler belli olmalı, yerler belli olmalı. Biraz böyle ufak bir ne bileyim bir mermer veya bir taş oraya konabilir, en azından başka mezara karışmasın diye.